Hepinize selam buziciklerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere duyuru videosu çekiyorum. Sadece kendi sesim olacak bu videoda. Şimdi size diyeceğim şey buziciklerim. Ben 2 haftadır video atmıyorum. Nedenini söyleyeceğim. Bir de 2-3 bir şey falan da var. Lady Lisa ve Lady Leo hakkında onun kanalları falan. Onları da falan bir şeyler söyleyeceğim size. Öncelikle neden video atmadığımı söyleyeyim size buziciklerim. Ben zaten uzun bir süre video atmıyordum zaten. Siz fark etmemişsinizdir. Tabletim kırıldı. Neyse ya, boş ver. Şimdi ben ilk önce neden ya şey işte benim tabletim kırıldı yani. Yeni tablet gelmesi uzun sürdü. O yüzden tabletim falan her şey onda kaldı. Daha yeni hesabım falan bir şey yaptım. Sesim neden böyle çıkıyor bilmiyorum ama sabah erken zaten. Şimdi size ben bu kadar kısa bir şey dedim. Bir şeyler ya ben ne diyeceğimi unuttum ya. Şimdi ikinci olan konumuza geçiyoruz buziciklerim. Neden Lady Lisa'nın ve Leon'un kanalına video gelmiyor? Bunu söyleyeceğim size. Şöyle bir şey oldu şimdi. Onların kanalları benim kırılan tabletimde vardı. Aslında baya baya önce vardı. Benim tabletimde onların kanalları vardı baya önceden. Şimdi ben böyle WhatsApp'a falan giremiyordum. YouTube'a falan da giremiyordum. WhatsApp'ta numaralar gözükmüyordu hiçbir şekilde. Numaralar vardı, adlar falan yoktu. Zaten YouTube'a da giremiyorum. Ben de tableti sıfırlayayım dedim. Sonra ben kendi hesabımı falan açtım işte. İşte onların kanallarının şifresini falan unuttum. Gmail'lerini biliyorum ama onların şifresini unuttum. Böyle bir şey oldu. Ben de şimdi yeni telefonum gelecek. O yüzden onların kanalını yeniden açacağım orada. Onlar zaten boş verin. Bir de Lady Lisa zaten 30 abone olmuş. Vay be. Yarısı kışkırtma videolarının tümü ama <laughs> olsun. Kanala yeni videolar gelecek. Buziciklerim yani. Duyuru videosu zaten kısa oluyor. Yeni videolar kafamda var zaten. İnşallah çekebilirim. Yeni telefonum olacağı için zaten çok şey yapmıyorum. Ayrıca de bir şey daha söyleyeceğim size buziciklerim. Şimdi ben telefonum gelince kendime yedek kanal açacağım. Nedenini söyleyeyim size buziciklerim. Şimdi Dur bir dakika. Nedenini söyleyeceğim şimdi. Çünkü bu kanalın adı Toca Life Buzzy olduğu için ben bu kanalda farklı videolar falan çekemiyorum. Sadece Toca Life videosu. Ben normalde tüm videolardan çekecektim. Ne videosu olursa olsun. Bir sürü videolar çekecektim. Farklı oyunlarla ilgili. Ama onu çekmedim. Çünkü sadece Toca Life videosu gelecek bu kanalda. Çünkü ben bu kanala farklı bir video çeksem kanalın adı Toca Life Buzzy yani. Çok alakasız bir şey olur bence. O yüzden yani kendi yedek kanalımda olacak. Kanalın adını şu an düşünmedim ama benim bir tane daha yedek kanalım vardı. Soft Buzzy diye bir tane. Onu da kaybettim. O kanalı da kaybettim. İnşallah şifrelerini geri hatırlarım ya. O kanalları kaybetmeyi istemedim. Bu video biraz sıkıcı olmuş olabilir. Sesim ağlamaklı çıkıyor ama ben ağlamadım yani. Niye böyle bir şey çıkıyor? Uykum geldi. Bu videodan sonra direkt zaten ben Toca Life yükledim. Toca Life falan evimi falan tasarlıyorum. Eşyaları alacağım şimdi. Daha çok işim var ya. Ama ne videosu çeksem diye düşünüyorum. Duyuru videosu buraya kadardı bu ziklerim. Daha duyurmam gereken bir şey var mıdır acaba bilmiyorum ama daha sormamı istediğiniz sorular varsa yazabilirsiniz buziciklerim. Sizleri seviyorum. Bay bay.